Efendim düğünümüz tüm güzelliği devam etmekte. Evet, bohça. Şimdi Tokat yörelerimizde gelenek göreneklerimiz nedir? Ne kadar bilsek de arkadaşlar kadar bilmeyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Kız evi burada. Gelin hanımın kardeşi, damat beyin bacanağı Mustafa Bey, damadımız yakışıklı kıymetli kardeşim burada ve sadıcımız Hamitciğim burada ve bohçamız burada. Bohça nedir? Niye geldiler? Orada düğün yok muydu? Niye bırakıp geldiniz? Tüm bunların sorularının cevabını birazdan alacağız. Şöyle ilk önce gelin hanımın kardeşiyle bir başlayalım. İsim neydi kardeşim?
Evet abi.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol abi.
İyisiniz. Bir duygularınızı alalım.
İyiyim abi. Yani abi damadımızın bohçasını getirdik. Yani Allah hayırlı uğurlu etsin tekrardan.
Peki anladım. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Süründürür yazmalı oy gelin.
Gerçekten evet, yöre gelenek göreneklerimiz bohça gelir. Ne yapmamız gerekiyor? Sizin ne yapmanız gerekiyor?
Yani abi ben de o konularda şu anda pek tecrübeli <laughs> değilim yani.
Ha, tecrübeli. Ya niye gönderdiniz ya Mehmet'i?
Evet.
Mehmet tecrübeli değilmiş ya. Niye gönderdiniz kardeşim? Tecrübeli birini gönderseydiniz de biz de öğrenseydik.
Onu enişteme de.
Efendim?
<laughs> Onu enişteme döndüreceksin ha.
Kim?
Mustafa enişteme.
Kim? Öyle mi?
Evet.
Mustafa mı?
O daha tecrübeli o konularda.
Yamandır o.
Oy gelin, güzellerin kaderi oy gelin oy
Hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz'ım kardeşim.
Ya eniş, nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim Yılmaz'ım. Allah razı olsun.
Çok şık olmuşsun.
Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Şimdi anlayalım Mustafa, yani bizim yapmamız gerekenler veya sizin yapmanız gerekenler, niye geldiniz veya ne getirdiniz? Evet bohça ama içinde neler var? Çok kısa bilgi alayım ben senden.
Şimdi bu hani yıllardır adetlerimize göre, yani geleneklere, göreneklerimize göre yıllardır devam eden bir damat bohcası diye geçiyor. Doğru mu? He. Hani benim düğünümde de vardı. Bu nesillere devam ettikçe yani bu güzel bir gelenek aslında. Hani hem iki aile arasındaki birlikteliği güçlendirmek ve samimiyeti daha canlı tutmak amacıyla yapılan bir gelenek görenek benim bildiğim, düşündüğüm o yönde daha doğrusu. Hani kız tarafı gelir hem buradaki ortama ortak olur bir nebze az da olsa.
Ha, bize ortak olacaksınız.
Evet, bir kısa bir süreliğine.
Allah razı olsun. İyi ki de geldiniz yani.
Evet, kısa bir süreliğine.
İnşallah göndermeyiz o zaman.
Evet.
Orta işimize ortak olmaya geldiyseniz akşama kadar buradayız Mehmetciğim inşallah.
Evet. Yapar. <laughs>
Doğru mu?
Oradan sonra işte bohçamızı damada teslim ederiz. Sadıcın da hediyesini ayrıyetten ona teslim ederiz.
Öyle mi? Bir dakika, burada Sadıcı'da mı var hediye?
Evet. Evet, sadıcımız da var.
Ya ben bunu ilk defa duyuyorum.
Onu unutmadık. Evet.
Sen konuş, ben bir bakabilirim değil mi?
Kız tarafı. Şimdi bunlar da tabii ki geleneklerimizdeki olan şeyleri söylüyorum. Bize yemek gelir.
Burada beraberce yemek yeriz.
Yani karnınızı doyurup gelseydiniz siz de yani.
Evet.
Belki yoktu ya.
Adetler işte. Olmazsa canları sağ olsun, sıkıntı yok.
Ay kıyamam, kıyamam. Var yemeğimiz var.
Evet.
İstediğiniz yemek olsun.
Yani yemeğimizi yeriz ve yemeğimizden sonra işte kız tarafı bir ufak bir para bırakır. Tamam mı?
Ha, bir de para bırakacak.
Evet.
Canınızı yerim sizin. Para vereceksiniz bir de. Ama ay ne güzel bu ya. Hoş gel. Vallahi iyi ki geldin.
Yarim selvi boyludur, biraz nazlı huyludur.
Ya ne güzel ya. Gelmişler yemek verecek, para verecekler kardeşim. Vallahi çok güzel. Ya. Sevinirim tabii tabii, para verecekler yani. <laughs> Bak yani Salih de çıkıyor. Ya vallahi çok seni seviyordum ama dur daha çok sevmeye başladım.
Ama Yılmaz'ım
Böyle gelenek görenekleri gerçekten para verecekler efendim. Birazdan göreceğiz ne kadar verecekler. Devam edelim.
şimdi biz yemeğimizi yedikten sonra adetlere göre paramızı bırakacağız.
Ne güzel.
Damat kardeşimiz biz ne bıraktıysak onun iki katını masaya koyacak.
Ne?
İşte devamını dinlemedin, çok sevindim. <laughs> Devamını dinleseydin o kadar mutlu olmayacaktın.
Bir dakika.
Ama mutluluğun her şeye değer Yılmaz'ım.
Koçları vurdum deriye, koçları vurdum deriye.
Tuluk gitti. Şimdi bir dakika, parayı vereceksiniz.
Evet.
Damat bey ne yapacak?
Oradaki meblağın ne kadar olduğu artık o an için belli olur. Onun iki katını damat bey verecek, kardeşine gelinin ve biz de Allah hayırlı uğurlu olsun deyip yolumuza kız tarafına geri döneceğiz.
Sizin vermiş olduğunuz paranın biz size iki katını vereceğiz.
İki katını verecek. Evet.
Yok ya.
Evet.
Ne ben hiç görmedim böyle gelenek görenek. Var mı öyle Mehmet ya?
Vardır abi.
Ha?
Var var.
Sen de yani işine geliyor tabii. Vardır abi diyor. O gülerek işine geliyor. Daha yanlış kişilere soruyorum. Doğru mu Anişe ablaya? Anişe abla şoka girdi. Kadın konuşamıyor. Yani iki katı diyor. Öyle mi? Vallahi şimdi kız evini dinledik. Şimdi oğlan evini de soracağız. Ne var ki böyle iki... Ben bu arada bakıyorum iki kat para verecek kadar ne var içinde bakıyorum yani. Tamam. Bu sadece mıydı? Hemen. Bana bir şey yok herhalde. Tamam. Bana bir şey yok. Bunda ne var? Özel bir şey mi yoksa ben...
Bunda damadımızın kişisel, şahsi ya özel kullanacağı ya gündelik ve hayatı boyunca Allah ömür verirse, uzun ömürler verir inşallah. O süre içerisinde kullanacağı.
Ya biz almıştık ya. Niye gerek duydunuz yani? Biz gelmeseydiniz ya biz almıştık.
İşte gelenek ve göreneklerimizde olduğu için yani hani tabii ki olması gereken şeyler kız tarafının da yapması gereken bir takım şeyler olduğu için biz de onu yerine getirdik.
Ha. Hı-hı. Yerine getirdiniz.
Evet.
Anladım. Anladım. Tansiyonum düşmek üzere arkadaşlar. Yani bir şeyler yapın bana. İki kat deyince.
Bakalım bir de oğlan tarafını dinleyelim canım. Bak ne diyecek oğlan tarafı. Efendim.
Samet'ten önce ben evlendiğim için, hani o yollardan geçtiğim için ben yaşadım, biliyorum, tecrübe edindim. Arkadaşımız da bilir gerçi. Ya sen de bilirsin, o yollardan geçtin.
Yo ben bilmiyorum. Ben şimdi ya ben
Durum böyle. Ama yine de benim dileğim, temennim, paranın pulun bir önemi yok. Bizim asıl önemli olan mevzumuz, konumuz bunların mutlu olması.
ha işte böyle konuş canımı ye yani Mustafa'cığım ya, bırak şu para işini ya, böyle konuş canımı ye.
Bir ömür boyu. Ha. Tabii.
Yani efendim Aniş abla da yani sen de bizden taraf mısın, bu taraf dost musun, düşman mısın kardeşim?
Adet. Sen ben adetleri
Efendim? Vay kıyamam bak, akrabayız, o iki tarafta bizden diyor.
biz evet, biz burada hani her şey unutulur ama buradaki yani
Para unutulmaz Mustafa'cığım. <laughs> Para unutulmaz her şey.
arada harcandıktan sonra unutulur ama samimiyet, kardeşlik, oradaki işte hoşgörü ve nezaket hiçbir zaman unutulmaz. O kalıcıdır, ebedidir.
Mehmet inşallah bir traktör satıp bir traktör parasıyla gelmemiştirsin. Yani iki kat falan diyorsunuz.
Yani abi onu yemek yedikten sonra göreceğiz artık.
Ha göreceğiz. Yemekten sonra göreceğiz.
Evet abi.
Amişim dinledin.
Evet abi.
Ne diyorsun? Yani evet mi diyorsun? Hayır mı diyorsun? Böyle bizdeki adet böyle değil mi diyorsun?
Vallahi abi bizdeki adette yani kız tarafının ne getiriyorsa onun karşılığını vermek zorundayız yani. İstedik.
Öyle mi?
He.
Yani onlar 5 katı da dese 5 katı da dese verecek
Anladın mı?
Beş katı değil de kendi yani normalin onların getirdiğinin üstüne çıkmak zorundayız.
misiniz? Hı.
Hani mesela limitin biraz bir katı üstüne diyebiliyorum ben de. Bizim buranın adeti öyle.
Ha bir kat.
Yani.
Şimdi o zaman siz bir kat üstünü vereceksiniz.
Pazarlık yaparız yani, onda sıkıntı yok.
Yani orta yolu buluruz.
Pazarlık sünnettir.
<laughs>
Efendim?
Ben şimdi iki kat dedim ama pazarlık sünnettir. Pazarlığını yaparız.
Anladım. Pardon.
Orta yolu buluruz ya. Sıkıntı yok.
Şimdi o kadar Emrah moduna girmesinler, sıkıntı yok.
He. Ya kıyamam ya Mustafa, kıyma bunlara ya. Mehmet bunlara kıyma ya. Bunlara kıymayın. Bunlar can can. Damatlar konuşur değil mi? Konuşur değil mi arkadaşlar? Var mı öyle bir gelenek gören?
Konuşur, sıkıntı yok.
Yani Samet sen ne diyorsun ya?
Tamam ya, sıkıntı yok yani.
Oh ne güzel. Hasan abi sen çalış abi ya. No problem diyor Samet valla. Veririz diyor yani, no problem. Ve biz fazla uzatmayalım. Bir yemek isteyelim. Misafirlerimize bir yemek yiyelim. Yemekten sonra neler olacak bilmiyorum. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kat, belki de 0 kat olacak, bilemiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Buyurun diyelim. Yemeklerimiz gelsin.
Efendim yedik içtik gözden.
Evet.
Ne derlerdi? Yedik içtik gözden düşmeyiz.
Düşmeyiz abi.
Bak evet, çok güzel. Beklediğim şey gelmedi. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurduk inşallah Mustafa'cığım ya.
Çok şükür ellerine sağlık. Çok güzel olmuştu yemekleri. Rabbim keselerine bereket versin.
Teşekkür ederim. Ben yaptım.
Geçmişlerini cennet eylesin.
Tas kebabı ben yaptım akşam inşallah.
Güzel olmuştu Yılmaz'ım.
Eyvallah.
Sevgini katmışsın.
Vay kıyamam. <laughs> Güzel. Güzel. Biraz kilo aldırtırdık ama Mustafa'cığıma olsun.
Olacak o kadar Yılmaz'ım.
Hadi parayı görelim be Mustafa'cığım. Madem öyleydi para verecektiniz.
Paramız
Alalım abi paramızı. Böyle buraya mı bırakırsınız?
şuraya bırak.
Severim. Sever misiniz bilmem ama <laughs> ben severim.
Bu size ben bayılıyorum abi.
Parayı kim sevmez Yılmaz'ım. Parasız hayat olmuyor.
Aynen. Belli canım, iki kat üç kat demenden zaten anladım ben senin parayı sevdiğini.
Kayserili yakını o taraf.
<laughs> Evet. Efendim dediler ki yemek yiyeceğiz, yedirdik. Sonra biz sofrayı türeleyeceğiz dedi kıza. Bir türelediler. Allah bereket versin. Sonra dedi ki işte o sonrası olmasaydı her şey tıkırında gidiyordu ama o oldu.
Abi
Dedi ki biz size ne vereceksek onun iki katı dediler. Bizim bunu sadece bir sormamız lazım sadece ya. İki katı diye dediler.
Vallahi abi normalde hani bizim burada bir tık üstünü veriyoruz. Hani iki katı da bilmiyorum yani. <laughs>
Ha, iki katı.
Yani bir fazlasını veriyoruz hani. Onların getirdiği parayı geçerek hani.
Efendim Yavuz'um.
Bire bir oluyor abi bizim burada.
Ha, birebir oluyor.
Evet.
Siz de öyle bir yere düştünüz ki yani. Ne diyorsun?
kız evi naz evi Yılmaz'cığım. Yani hani olacak şeyler.
He, nazlanacağım diyorsun ya, biraz daha illa direteceğim diye yani kız evi naz evi. Oldu, yatsıya kadar bekleriz senin nazını Mustafa'cığım ya. Ne yapalım Mehmetciğim? Sen ne diyorsun?
Vallahi abi enişteme katılıyorum yani bu konuda.
Vay. Ya Mehmet de biraz girişte sevdim tamam bizden yana falan dedim ama açıldı yani Mehmet de canım programın ortasında. Şöyle yapalım. Biz bir dışarı gidelim. Olur mu Mustafa'cığım? Ben bir damatla sadece alayım bir dışarıya gideyim.
Sıkıntı yok. Evet.
Bir bakarsın 3 kat yaparım yani iş belli olmaz yani.
İnşallah. Keşke.
<laughs> Sen Yani biraz daha nazlanmaya <laughs> devam et burada. Biz bir çıkalım kapıya. Efendim Yavuz'um.
İhale usulü abi.
Ha, ihale usulü.
Kim yüksek verirse o aradan çıkacak.
İhale usulü.
<laughs>
Aynen. Ha, biraz olsun pazarlık yaparız ya Mustafa'cığımla,
Abi.
Yaparız.
Mehmetciğimle. Yani bak Allah razı olsun yani pazarlık yapacağız arkadaşlar.
Pazarlık yaparız. Çünkü Samet'im için her şeyi yaparım ben. Samet'i
Vay.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
paranın pulun yine dediğim gibi önemi yok.
Eniştem de aynen.
O bizim baş tacımız. Kardeşim onlar mutlu olsun,
Yani
Yani bak Mustafa abim de yani
huzurlu olsun.
şimdi siz bacanak oluyorsunuz.
baklava adamdır. Ben şimdi
Evet, bacanak olacağız.
Değil mi? Şimdi bacanak diyor ki bizim için
bacanak değil.
Bacanaklar
bacanaklar diyor ki bir dakika susun.
Abim de yani arkadaşım da.
<laughs> Yani sevgi seline bak ya. O diyor canımsın, kankamsın, aramızda para önemli değil. Ya siz kazandıkça bana gönderin olur mu? Ben IBAN numarasını atayım. <laughs> Madem sizin için o kadar şey değil. Abi bana gönderin siz. Biz bir gidip geliyoruz inşallah. Bir kapıya gidip geliyoruz.
olur. Olur Yılmaz kardeşim.
Size yanlış olmasın, ayıp olmasın.
Yok, sıkıntı yok.
Bir gidip gelelim dışarı doğru şöyle.
<laughs> Sen nasılsın?
Öyle mi? Tamam, bir çıkıp gelelim. Hadi bakalım.
Bizim köyde düğün var, ben giderim tarlaya. Kızlar halay çekerken nasıl duram tarlada. Köyde düğün.
Gel.
Gelemem diyorum, öf öf, sen gel diyorsun. Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme.
Ha geldik. <laughs> Orayı bir buraya geldik.
Buyurun, hoş geldiniz.
Abi sen hiç gelme, borçlu çıkarız bak. Seni hiç görmesinler.
Gelsin gelsin, para verecekse o da gelsin.
Yok yok. Bu yabancı komşu. Sağ ol, Allah razı olsun.
Olsun olsun, gelsin.
Ayaklarına sağlık.
Paralıysa gelsin.
Yok amca değil canım, olur mu? Komşu bu. Gelmiş, görüşürüz.
Emin değilim.
Şimdi görüştük, danıştık.
Evet.
Danıştık, fikir aldık. Sizin o tarafı aradım, büyüklerle konuştum.
İyi yapmışsın.
Dediler ki, abartmışlar bizimkiler dediler canım, öyle bir şey yok dediler de Mustafa.
Evet.
Kayınpederinle konuştum az önce.
O ne dediyse doğru söylemiştir. Ben ona kefilim.
O karınlarını doyurursanız gönderin gelsinler dediler.
Sıkıntı yok.
Burada iş güç bekliyor dedi canım.
Olabilir. Sıkıntı yok.
Değil mi?
Evet.
Öyle dedi yani, aradım abimi. Abi böyle çocuklar geldi dedim, iki kat para falan. Olur mu öyle dedi ya. İlk defa duyuyorum dedi, bilmem kaç yaşında. Kaç yaşındaydı babam? Kayınpederin.
50'ye yakın, 48.
Ha o da öyle dedi. 48 yaşında ben daha ilk defa böyle bir şey duyuyorum dedi. Öyle bir şey yok dedi.
Ama biz gelirken de 10 milyar veriyordu. Biz kabul etmedik.
Ne?
İki katı deyince hani traktör mü alıp geleceğiz oradan diye düşündük. Sonra vazgeçtik biz.
<laughs>
Traktörü ehliyetimiz olmadığı için vazgeçtik. Biz 300'ünden gerek dedik yine.
Ha dedi, ben çocuklara 10 bin falan espri yaptım ama onlar ciddiye almışlar dedi.
He.
Sen onları ciddiye alma Yılmaz dedi ya. Bakma sen onlara dedi ya. Kardeşim öyle bir şey olur mu dedi ya. Ben daha küçük damadıma kıyar mıyım dedi. Kıymadı. Bakalım abi ne çıkarsa nasibinize.
Sıkıntı yok.
Yani.
Allah ne verdiyse.
Değil mi? Tamam.
Oy gelin Güzellerin kaderi oy gelin oy gelin. Bir çirkine yar olur yazmalı
100, 200, 300, 400, 500, 600. Dedi ki ne onların dediği olsun ne bizim dediğimiz olsun dedik. Bir katını verelim dedik. Benim bildiğim de öyledir zaten, bir katıdır. Yani evet.
Sıkıntı yok.
Ama yok abi biz illa da isteriz diyorsanız hani bizim hakkımızı da alabilirsiniz. Ne yapayım başka yani?
Yok kardeşim, siz ne düşündüyseniz biz onun arkasındayız. Sıkıntı yok.
Vallahi can kurban ya. Var mısın eklemek istediğiniz?
Sağ olsun abi, kırmadıkları için.
Ne daha sonra abi gülüyor mu? Yani Yılmaz abi halletti yani işini yani. Kurtardı. Daha ne istesin? Mutlu. Samet'im.
Vallahi ben benim diyor yani.
<laughs>
Yani enişte yani. Ne dersi o?
Sen hiç karışma. Sen kalsa motoru falan hep vereceksin. Seni daha katmıyorum <laughs> işin olayına. Ben hanginize takdim edeyim bilmiyorum ama Mehmetciğim gülerek harca. Hatta birini harcama, sakla bizi hatırlarsın. <laughs> Onu şey yaptıkça. Var mı son söylemek istediğin?
Vallahi abi Allah hayırlı uğurlu etsin. Yani bir yastıkta kocasınlar abi. Yani Samet eniştemi de yani tanıdığıma da çok memnun oldum. Kendisinden zaten tanışıyorum. Zaten belli ediyordu abi. Yani tekrardan mutluluklar diliyorum.
Gerçekten ben de çok seviyorum. Seninle de iyi ki tanışmışım. Çok memnun oldum. Mustafa'cığım var mı son eklemek, söylemek istediğin?
Kardeşim şimdi hani Samet'i ben ilk defa yani sen Mehmet daha önce tanımış benden önce çalıştığından dolayı. Ben de sonradan tanıdım. Hani dürüstlüğü, duruşu yani her şeyle çok örnek bir insan olacak şekilde bir kardeşimiz. Ha ben bunu sadece şey olarak, bacanak olarak değil de bir kardeşim olarak görüyorum. Yani kardeşimden de ayırt etmiyorum.
Çok güzel cümle.
Herhangi bir şeyini görmedik. Bize karşı yanlışını hep dürüst, iyi, cana yakın, samimi. Rabbim inşallah bu kuracaklar yuvada da
O edebiyata güzel cümle kalmadı vallahi Samet ya. Kıskandım vallahi Samet'i. Bütün güzel cümleler Samet'e gidiyor.
Rabbim ben bunların bir ömür boyu mutlu olmasını istiyorum her daim.
Amin inşallah.
Kuracaklar yuvanın da inşallah Rabbimin huzurunda hayırlara vesile olup bunlara hayırlı evlatlarla şenlendirip ve o yuvayı taşla yani böyle çiçekleriyle süslemelerini istiyorum. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Hep Rabbim bir yastıkta kocasın ikisini de. Bir ömür boyu mutlu olsunlar. Tek dileğim o.
Amin. Çok güzel konuştun.
Benim abicim.
Var mı söylemek istediğin tek cümle bir şey?
Yok abicim, canının sağlığı. Yani bir dakika. <laughs> Teşekkür ederim abi. Geldikleri için. Bu kadar abi.
Rica ederim canım. Ne demek? Güzel bir güzel oldu. Ben çok beğendim.
Aynen. Şu an heyecan <laughs> bastı.
Aynen. Sen yine iyisin. Ben hiç konuşamıyordum be Samet. Vallahi iyisin. Ben hiç konuşamıyordum. Var mı son bir cümle?
Allah hayırlı etsin. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum abi.
Akşam da bana güvenme. Ona göre. Kendinize iyi bak. Ben akşam kız evinde olacağım zaten. Ona göre Samet'e iyi bak akşam.
Tamam abi, o iş bende, sen merak etme.
Tamam. Tamam. Yavuz'um senin var mı söylemek istediğin?
Mutlu mesut olsunlar abi. Saygı çerçevesi olduğu müddetçe hiçbir sıkıntı olmaz. Hayatlarında başarılar diliyorum Samet kardeşimin de.
Mutluluklar dilerim.
Peki, teşekkür ederim. Efendim ne yapıyoruz? Şimdi oyun sırası. Bizde kız evine oynatırlar arkadaşlar.
Evet.
Tokat sarması rica
Koçları vurdum çayıra, koçları vurdum yazıya.